Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Sağlıklı Hayat Ünitesi'nin ünite değerlendirme sorularını beraber çözeceğiz. Haydi bakalım başlayalım. Evet, ilk sorumuz geldi. Sağlıklı bir hayat için aşağıdakilerden hangisini yapmamamız gerekir? A. Yemek yemek. B. Spor yapmak. C. Sürekli şeker yemek. Sizce hangisini yapmayacağız? Evet. Tabii ki de sürekli şeker yemeyeceğiz, değil mi? Bu doğru ve sağlıklı bir şey değildir. Gelelim diğer soruya. Tuvalete girerken ve çıkarken nokta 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 boş kalan yere ne gelmelidir? A. Ellerimizi yıkarız. B. Kitap okuruz. C. Aynaya bakarız. Evet. Hangisini koymalıyız? Tabii ki de boş bırakılan yere ne gelmeli? Ellerimizi yıkarız gelmeli, değil mi? Tuvalete girerken ve çıkarken mutlaka ellerinizi yıkayın, unutmayın. Evet, yeni sorumuz geldi. Dengeli beslenen bir birey nokta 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 nokta. Boş bırakılan yere ne gelmelidir? Sağlıklı olur, kilo alır, uyuyamaz. Evet, hangisi gelmeli sizce? Dengeli beslenen bir birey bir kere sağlıklı olur, değil mi? Yani kilo almaz ya da uyuyamaz. Cevabı yanlıştır. Doğru cevabımız A. Evet, yeni sorumuz geldi. Aşağıdakilerden hangisi yemek esnasındaki görgü kurallarından değildir? A. Yemek yerken çatal, bıçak, kaşık kullanmak. B. Yemek yerken konuşmam. C. Yemek yerken sohbet ederim. Evet, sizce bunlardan hangisi yemek yeme esnasındaki görgü kurallarından birisi değildir? Evet, düşünelim bakalım. C seçeneği değil mi? Çünkü yemek yerken konuşmamaya dikkat edelim ve yemek yerken çatal, bıçak, kaşık mutlaka kullanalım. O yüzden yanlış cevabımız C seçeneği. Evet, geldi yeni sorumuz. Temizlik konusunda aşağıdaki cümlelerden hangisi doğrudur? A. Sınıfımız bizim yaşam alanımız ve temiz tutmalıyız. B. Odamı toplamasam da olur. C. Elimdeki çöpü dışarı atarım. Sizce bunlardan hangisi doğrudur? Bir düşünün bakalım.
Evet, tabii ki de sınıfımız bizim yaşam alanımız ve temiz tutmalıyız cümlesi doğrudur değil mi? Diğerleri yanlıştır. Çünkü odamı toplamasam da olur cümlesi doğru değil. Elimdeki çöpü dışarı atarım cümlesi de doğru değil. O yüzden doğru olan A seçeneği. Evet, yeni sorumuz geldi. Yandaki resimde dişi ağrıdığı için dişini tutan çocuk nereye giderse daha doğru olur? A. Veteriner. B. Diş doktoru. C. Eczane. Acaba hangisine gitsin? Dişi ağrıyor değil mi? Dişi ağrıyorsa tabii ki de diş doktoruna gitmeli. Evet, yeni sorumuz geldi. Yaralanma gibi acil durumlarda aşağıdaki hangi numarayı ararız? A. yüz on, B. yüz on iki, C. yüz elli beş. Evet, hangisini ararız? Birisi yaralandığında tabii ki acil olarak yüz on iki yani ambulansı ararız değil mi? O yüzden cevabımız B seçeneği. Evet, yeni sorumuz geldi. Her tarafta karpuz var. Ne güzel karpuz mevsimi geldi diyen birisi hangi mevsimi yaşıyordur? A. Kış, B. Sonbahar, C. Yaz. Karpuz hangi mevsimde yetişir? Bir düşünün bakalım. Daha doğrusu hangi mevsimde çok fazla vardır ve etrafımızda her tarafta görürüz karpuzu? Tabii ki de yaz mevsiminde değil mi? O yüzden bu kişi yaz mevsimini yaşıyordur. Evet, yeni sorumuz geldi. Bu kıyafetleri giyen birisi hangi mevsimi yaşıyordur? Sizce yaz mı? Sonbahar mı? Kış mı? Ayağında sandaletler var. Kısa bir şort giymiş ve tişört giyerek aslında daha ince kıyafetleri tercih etmiş. Sizce bu hangi mevsim yaşıyordur? Tabii ki de yaz mevsimini yaşıyordur değil mi? Çünkü böyle ince kıyafetleri tercih etmesinin sebebi yaz mevsimi. Evet, sorularımızı bu şekilde bitirdik. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.